Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte harika bir muffin hazırlayacağız. Gerçekten aşırı süslü bir muffin olacak. Ben bunu yaptığım zaman ilk görenler "Aa, cupcake gibi" diyor. Gerçekten cupcake görünümlü ama tuzlu muffin. Nasıl oluyor diyeceksiniz. Size çok basit ve güzel tüyolar vererek gerçekten cupcake görünümlü bir muffin hazırlayacağım. Gerçekten ilk vereceğim ilk tuzlu tarif olacak. Belki de son olabilir. Çünkü sadece bu tarifi vermemin tek sebebi süslü olması. Vanilya kek zannedebilirler, üzerine krema zannedebilirler ama gerçekten labne peyniriyle çok güzel bir muffin hazırlayacağız. Size bunu göstermek için sabırsızlanıyorum. Hadi yapımına başlayalım birlikte. Evet, tuzlu muffin için gerekli olan malzemeler: üç tane yumurta, bir buçuk su bardağı un, bir su bardağı zeytinyağı, yarım su bardağı süt, bir paket kabartma tozu on gram kadar geliyor. yüz gram beyaz peynir, bir fiske tuz, elli gram civarı kaşar peyniri ve dereotumuz var bir miktar. Ve tarife başlamadan evvel beyaz peynir ile kaşarı rendeleyin ve fırınınızı yüz seksen derecede alt üst ayarda ayarlayın. Evet, ilk öncelikle yumurtaları içine atıyoruz. üç yumurtayı koydum ve üzerine yarım bardak sütü de ilave ettim. Ve şimdi ikisini birlikte çırpacağım. Evet, üç dört dakika boyunca çırptım bu şekilde, çok güzel kabardı. Şimdi zeytinyağını ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Evet, yarım dakika kadar da çırptım. Şimdi peynirleri de ekliyorum. Beyaz peynir ve kaşar peyniri ve tekrar çırpıyorum. Evet, şimdi dereotunu da koyuyorum. Tekrar çırpıyorum. Evet, artık unu da koyuyorum. Bir şöyle karıştırıyorum. Şöyle kenarlarından aşağı doğru spatula yardımı ile indiriyorum. Evet, bu aşamada bir fiske tuzu ve kabartma tozunu da ekliyorum. Ve en son bir karıştırıyorum. Evet, artık cupcake kağıtlarına dökebiliriz. on iki tane cupcake kağıdım var. Göstereyim size. Şu şekilde kalın. Ölçüsünü de vereyim size. Yaklaşık altı altı santim çapında, üstü de ucundan ucuna kadar on santim çapında. Yüksekliği de yaklaşık altı santim gibi. Yani büyük cupcake'ler bunlar. Eğer bunu da hazırlayacaksanız bunlara ince kağıt lazım. Bunlar bunun için uygun değil çünkü zaten bakın bayağı yine yükseklik farkı var. Bunlara ince kağıt konuyor. Buna on iki tane yeterken bu ölçüde buna daha fazla kullanıyorsunuz. Yani on iki taneden yaklaşık belki on beş adet, on altı adet çıkar aynı ölçüde. Daha büyük olmasını istiyorum. O yüzden bunları hazırlayacağım. Büyük bir kepçe alabilirsiniz. Benim şöyle bir kepçem var. Ben bundan alacağım. Şimdi alıyorum. Eşit şekilde dağıtıyorum.
Evet, en son kalanını da silikon spatula yardımıyla kaşığıma topladım, kepçeme. Evet, bu şekilde on iki tane oldu. Artık fırına verebiliriz. Evet, önceden ısıtılmış fırına muffinleri yerleştiriyorum. Yaklaşık yirmi beş dakika boyunca pişiriyorum. Evet, artık yirmi beş dakika doldu. Ve muffinlerime bakacağım. Şöyle çubuk yardımıyla daldırıyorum. Pişmiş mi diye kontrol ediyorum. Çok az geldi kırıntı. O yüzden bir iki dakika daha bekleyeceğim. Evet, iki dakika daha bekledim. yirmi yedi dakika oldu. Şimdi bakıyorum. Evet, artık muffinler olmuş. Çıkartabilirim fırından. Muffinlerin üzerine labne peyniri sıkmak için ben fırfırlı bir duy seçtim. Bunu daha evvelki cupcake videolarımda göstermiştim. Çok güzel bir duyu. Bütün hataları kapatan bir duyu ve sıkması çok kolay bir duyu. O yüzden labne peynirini bundan sıkacağım. Bir tane de tek kullanımlık sıkma poşetim var. Şimdi bu poşetin içini açıyorum. Ben bir tane büyük geniş ağzı olan bir bardak seçtim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bardağın içine yerleştirin. Elinizle şöyle içini açın. Ve duyu ters bir şekilde, yani şu şekilde içine koyun. Üzerine peyniri koyun. Üzerine ben iki yüz gram labne peyniri kullanacağım. Eğer yetmezse tekrar iki yüz gram ilave ederim. Sularını almıyorum. Ben bir labne peynirinden çok memnunum. Gayet katı bir kıvamı var. O yüzden pastalarda, bebek çocuk pastalarında ve böyle muffinlerin üstüne sıkarken çok güzel duruyor. Evet, fırından çıkarttım. Labne peynirim de burada, sıkma poşetimde. Şöyle ucunu çok az kesiyorum. Yani en ucu çıkacak kadar kestim. Hatta şu ucu da kaldı. Şunu da keselim. Evet. Şu ucunu çıkartalım. Süre çıktı ucu. Şöyle. Şimdi bunu sadece sıkıyorum. Görüyor musunuz? Fırfırlı bir cupcake oluyor ve harika oluyor. Cupcake değil tabii, muffin oluyor. Evet. Yandan da göstereyim size. Çok güzel bir de hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece üstten elimle sıkıyorum. Üstten elimle aşağı doğru itiyorum, sıkıyorum. Böyle fırfırella bir cupcake oluyor. Ay, muffin oluyor. Hep ağzım o kadar çok tatlıya alıştı ki. Evet, yandan da göstereyim size. Çok güzel bir de hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece üstten elimle sıkıyorum. Üstten elimle aşağı doğru itiyorum, sıkıyorum. Böyle fırfırella bir cupcake oluyor. Ay, muffin oluyor. Hep ağzım o kadar çok tatlıya alıştı ki. Bu vereceğim herhalde ilk ve son tuzlu olabilir. Hiçbir fikrim yok ama süslü olduğu için veriyorum ve gerçekten tadı çok güzel. Evet, bu şekilde çok güzel bir görüntü oluyor.
Evet, iki yüz gram labne peyniriyle toplamda yedi adet sıkmış oldum. Demek iki yüz gram daha gerekiyor. Ve tekrar peyniri koyacağım içine, labne peyniri. Direkt paketten alıp kalıbı içine koyuyorum. Sert labne peynirini seçin. Bu şekilde şimdi alıyorum. Şöyle ittiriyorum ve sıkıyorum. Şu az kalan geldi. Şöyle sıkıyorum. Gördüğünüz üzere çok şık oluyor. Tuzlu cupcake. Yani tuzlu muffin ama ben cupcake diyesim geliyor. Hep daha çok seviyorum cupcake ismini. Şimdi az sıktığımız vardı. Bu mesela görüyorsunuz en ucu kalmıştı ve aslında fırfırı en kötü olan bu. Bunu hiç bozmayacağım. Üstüne de sıkmaya devam edeceğim ve gayet de şık bir fırfır olmuş oluyor. Yani bu duyu çok güzel bir duyu kapatma açısından. Az geldiğini düşündüklerinizde ilave edebilirsiniz. Bu şekilde. Evet, tuzlu muffinleri de bu şekilde hazırladık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benim çok hoşuma gidiyor gerçekten. Böyle bir sunum hazırlayarak da fikir olması için size de göstermek istedim. Doğum günlerinde özellikle ben kendim hazırlıyorum. Gerçekten hani cupcake yerine bir alternatif oluyor tuzlu muffin. Çünkü cupcake görünümlü aslında sunum da çok şık. O yüzden ben çok seviyorum tatlı tabaklarımla sunmayı. Umarım sizin de hoşunuza gidecek de tadı enfes gerçekten. Ben labne peynirini bu şekilde şekersiz cupcake'lerimde ve çocuk pastalarında, bebek pastalarında ya da şekersiz pastalarımda uyguluyorum. Gerçekten çok harika oluyor. Sizin de denemenizi çok tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.